TANAP iki ülkenin kardeşliğini kan kardeşliğinden dönüştürdü. Dünyada enerji dengelerini değiştirdi. Hem kardeş Azerbaycan'ı hem de Türkiye'yi enerji denklemlerinde öne çıkardı. Bütün bunları Türkiye 20'den fazla ilden geçecek bir hat üzerinde şekillendirdi. İşte bu sistem boru hattı kurulurken tek olmazsa olmazlardan biri olarak çevre duyarlılığı ortaya koydu. Böyle bir dev bir proje çevre duyarlılığı üzerine şekillendi. TANAP projesi, proje onayını doğadan alma sloganı ile yola çıkarak bu konuda ne kadar duyarlı olduğunu bir kez daha gösterdi ve Yeşil Ekonomi Ödülünü almaya hak kazandı. Ödülünü almak üzere Sayın Saltuk Düzyol'u sahneye davet ediyoruz efendim. Efendim hoş geldiniz. Kısa bir konuşma alacağım ama sizin ödülünüzü SOCAR Türkiye CEO'su Sayın Kenan Yavuz'u da sahneye almak arzusundayım.
Değerli misafirlerimiz, çok değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle insana ve çevreye saygı prensibiyle yola çıktığımız bu projede bizlere bu ödülü layık gören jüri üyelerimize teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. TANAP, Türkiye-Azerbaycan kardeşliğinin Anadolu'ya atılan imzası. Bu bizim sloganımız, mottomuz. Bu duygularla yola çıktık. Bir iki devlet, bir millet projesi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. 20 il, 67 ilçe, 600 köyden geçecek mega bir proje bu. 1850 kilometre uzunluğuyla Türkiye'nin şu ana kadar, hatta Avrupa'nın şu ana kadar inşa edilmiş en büyük doğalgaz boru hattını inşa ediyor olacağız bu proje kapsamında. Projede tabii insana ve çevreye saygı dedik. Çok önemli bir çevresel ve sosyal etki değerlendirme raporu hazırlandı bu ülke için. Tabii güzergah çok uzun bir güzergah. Çok farklı çalışmalar yapıldı. Ekolojik çalışmalar yapıldı, arkeolojik çalışmalar yapıldı. Bugüne kadar 106 yeni arkeolojik alan tespit ettik. Daha önce kültür mirasımızın bir parçası olmayan 106 yeni arkeolojik alan tespit ettik. 9 yeni fauna ve bir flora türü keşfedildi bu proje kapsamında, bilim dünyasına kazandırıldı. Özellikle güzergah belirleme çalışmalarında çevresel açıdan duyarlılık arz eden bölgelerde özel tedbirler aldık. Bu çok hassasiyet gösteren bölgelerden kaçınmaya gayret ettik. Her aşamasında bu duyarlılığı göstermeye gayret edeceğimiz bir projeyi inşallah hep birlikte gerçekleştireceğiz. Projemiz büyük bir proje, mega bir proje, 10 milyar dolarlık bir yatırım yapıyoruz. Bu ülke insanına hizmet edecek bir proje. Yarattığımız iş hacmiyle ve istihdam olanaklarıyla.
Ben hepimize hayırlı bir proje olmasını temenni ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum bu güzel ödüle bize layık gördükleri için jüri üyelerimize saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olun Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.